Arkadaşlar merhaba. Bugün Avrupa Dedektör olarak arazideyiz. Şimdi bir arazi test videosu yapacağız Jeogrand'la. Tabii şu an toprak testlerimiz ardı ardına peş peşe gelecek. Bugün en çok merak edilen meşhur birçok firmanın da yapmış olduğu tepsi videosu. Fakat biz sadece ticari söylem olarak veya satışa yönelik değil de biliyorsunuz bizi takip edenler zaten daha çok bilgilendirme amaçlı videolar çekiyoruz. Çünkü dedektörlerin kullanımı, neyi nereden çekeceği, ayrımdaki gerçekler, derinlik konusundaki gerçekler, bunları öğreterek yol almaya devam ediyoruz. Yani mümkün olduğunca da abartılı ölçülerden kaçınıyoruz. Dedektörde derinlik gerçeği, dedektörde derinlik ne kadardırla ilgili 2018'de YouTube kanalıma atmış olduğum bir videom var. Bunu öncelikle mutlaka arazi test videolarını izlemeden önce o videomu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü orada derinliği etkileyen faktörlerden bahsediyorum. Bizi takip eden yine hem müşterilerimiz hem bu işe gönül verenler bilirler. Orada bazı şeylerden bahsettik. İşte derinliği etkileyen birçok faktör vardır. Metalin büyüklüğü, toprakta duruş süresi, metalin cinsi ki bugün o konuya biraz daha değineceğim. İşte metalin ağırlığı, toprağın mineral durumu, cihazın kalitesi, bunların hepsi dedektörlerdeki derinlikleri etkiler. Biz bildiğiniz üzere dedektörlerde çok aşırı bir derinlik ölçüsü vermiyoruz. Hayali derinlik ölçüleriyle cihaz satmıyoruz. Bu tarz isteyenleri de zaten bize gelmemelerini öneriyoruz. Örneğin 4 metre, 6 metre gibi derinlik ölçüsü isteyenleri sadece bize çay içmeleri için gelmelerini istiyoruz. Kesinlikle bu hayalle bize dedektör almak için gelenler kesinlikle bize gelmesinler. Önce oraya bir sınırımızı çizelim. Şimdi genelde toprak test videolarıyla alakalı şöyle bir sıkıntı var. Konsept hep şu şekildedir. Firma veya şahıs fark etmiyor. Burada kimseyi kırmak, üzmek veya laf göndermek istemiyoruz ama siz karşılaştırma yaparken bu cümlelerime çok dikkat edin. Konsept genelde şu şekilde. Arazide video açılıyor. İşte ayağımın altında işte 5 metrede bir metal vardı. Bundan 10 sene önce gömüldü. Veya biz 5 sene önce gömdük. Dedektör açılıyor, oraya tutuluyor. Bir dıt dıt diyor ama acaba derindeki metale mi ötüyor yoksa yüzeydeki atık bir parçaya mı ötüyor? Bunu kimse bilmiyor. İşte orası kepçeyle veya kazma kürekle kazılıyor, metal çıkarılıyor. İşte alkışlar, sevinç çığlıkları falan atılıyor. Bu doğru değil. Çünkü toprak yüzeyine ufak metaller saklanılıyor video kayda girmeden önce veya bu tarz şüpheler doğuyor. Çünkü anormal derinliklerden anormal çapta metaller çıkıyor. İşte bunların doğrularını anlatmaya çalışacağız. Bugün mümkün olduğunca videomuzu şeffaf çekmeye çalışacağım. O yüzden videom biraz uzun sürecek. Hani ben sıkılırım uzun video izlemeyi veya doğruları gerçekleri öğrenmek istemiyorum diyen olursa hemen şu dakika zaten videoyu izlemeyi bırakabilir. Başka yerlerde daha kısa böyle coşmalı, sevinçli videolara bakabilirler. Şimdi peki bu şeffaf videoyu nasıl yapacağız?
Toprak test videolarına dikkat edin. Genelde toprağa bir şey koyulacağı zaman toprak önce kontrol edilmiyor. Yani önce bizim inancımız şu. Çukur açılır. Önce dedektör çukura bir tutulur. Acaba çukurda saklanan bir şey var mı? Neden? Çünkü herkes mağazamıza gelemiyor. Herkes araziye gelip test edemiyor. Anadolu'da, Doğu'da, Karadeniz, yani İstanbul dışındaki birçok insanın bu imkanı yok. Biz burada belki hileli bir video da çekebiliriz. Buna lütfen videonun sonuna kadar izleyin. Bir örnek vereceğim. Ne yapacağız önce? Kazılmış çukuru önce bir kontrol edeceğiz. Bakacağız acaba içeride saklanmış bir şey var mı? Daha sonra çukura doldurulacak olan toprağı kontrol edeceğiz dedektörle. Belki onun içerisinde bir metal olabilir. Cihaz onu ötebilir. Öncelikle buna çok dikkat edin. Arazi test videolarında çukur öncesinden kazılıp çukur gösteriliyor mu, kontrol ediliyor mu, içeriye atılacak toprak kontrol ediliyor mu? Yoksa hani argo tabirle şapbadanak burada bir şey vardı şimdi kazıyoruz, bakın 5 metreden 10 sene önce şu gömülmüştü, 10 sene önce işte şu bırakılmıştı gibi söylemler var. Biz bunu mümkün olduğunca şeffaf çekmeye çalışacağız. Şimdi meşhur tepsimiz, tabii birçok tepsimiz var burada. Biz şöyle bir bakır tepsi koymayı uygun gördük. Volkan, bir çapını gösterelim önce. Tepsimiz bakır. Ortalama 39-40 santim civarında bir tepsimiz var. Tamam. Bunu vereyim ben sana Volkan. Şimdi öncelikle dediğim gibi şeffaf olması için önce çukurumuzu bir kontrol edeceğim. Çukurda bir şey var mı yok mu? Toprağı kontrol edeceğim. Ondan sonra metali koyacağız. Bir de derinlik ölçüsünü vereceğiz. Yeni gömüde. Neyi nereden görür biliyorsunuz. Yeni gömü ile eski gömü arasında bir fark oluşuyor. Eski kalmış gömülerde derinlik artıyor. Ama tabii bu tepsi için öyle 3 metre, 5 metre yani 40-45 santim çapındaki metalleri böyle hayal derinliklerden yakalamaz. Öncelikle cihazımızı açalım. Şöyle ekranı da gösterelim. Evet Rıdvan'cığım yaklaş. Cihazımızda biliyorsunuz Jeogrand Alpha ve VRP1000 modelimizde otomatik toprak ayarı var. Bu çok önemli. Alacağınız cihazda otomatik toprak ayarı olup olmadığına bakın. Çünkü manuel ayarlar sizi arazide çok yoracaktır. Otomatik toprak ayarı olmayan cihazlar arazide sizi çokça yoracaktır. Sürekli toprak ayarı, sürekli reset, sürekli enter gibi şeylerle uğraşacaksınızdır. Cihazımız zaten her 3 cihazımda hem otomatik hem manuel. Bugün dünya standartlarında kaliteli modellerin teknolojisine sahibiz. Şimdi öncelikle otomatiğe girelim. Yapmamız gereken şu: arama başlığımızı 40 santim yukarıda açıyoruz. Otomatiğe giriyoruz. Burada cihaz bizi yönlendiriyor. Diyor ki 30 santimde bir kere enter'a basın. Arama başlığım 30 santimde. Enter'a bastım. Arama başlığımızı aşağı indirin diyor. Başlığı 10 santime indiriyorum. Bir kere enter'a basıyorum. Zemin ayarımız bu kadar. Bu bölgeye bu şekilde zemin ayarı yaptığınızda bir daha zemin ayarı yapmanıza zaten gerek yok. Cihazımız bu konuda da toprak gücü olarak çok güçlü bir cihazdır. Yani size ince ayarı, hassas ayar, kaldır, indir, sağa bas, sola bas gibi buradan 10-15 sene öncesi kullanılan teknolojiler şu an artık zaten geçerliliğini yitirdi. Evet, şimdi çukurumuzu bir kontrol edelim. Öncelikle cihazın açık olup olmadığını göstereyim. Volkan, yere bir tepsiyi koyuver.
Şöyle tutayım. Bakın sesi duyuyorsunuz. Üzerinden geçiyorum. Ekranı da şöyle çevireyim. Jeogrand'ı ilk defa görecekler için üstteki grafiğimiz metal, alttaki grafiğimiz de boşluk ve mineraldir. Şimdi öncelikle çukurumuzu bir kontrol edelim. Cihazımız açık. Çukurumuzda herhangi bir şey yok. Şimdi toprağa. Bakın bu çok önemli. Mutlaka izlediğiniz toprak test videolarında bunun yapılıp yapılmadığına dikkat edin. Şöyle toprağımızı da kontrol edelim. Volkan, metremizi bir dakika geliyorum. Kamera kaydına girsin orası. Evet, çukuru. Şimdi derinliğimizi bir gösterelim. Şöyle yere koyayım. Dinlenme moduna aldım. Evet, tepsimizi atalım. Şimdi de derinliğimizi bir gösterelim. Tepsimizi içeriye attık. Bakır tepsimiz. Evet, 90, burada şuna dikkat çekeyim. Şimdi yine böyle derinlik ölçüleri gösterilirken şuraya şöyle tepeleme toprak koyuluyor. Şu da onun üzerine koyuluyor. En az bir 10-15 santim fark ediyor. Dikkat ederseniz bu konuda da hassasız. Ortalama şu an görmüş olduğumuz yapı 90-95 santim civarında. Biz 90 olarak bunu kayıt geçelim. Şimdi toprağımızı kapatalım. Usta, toprağı kapatalım. Kepçeci abimiz de yanımızda. Rıdvan, kamera kayıt açısını hiç kaybetme. Çukurum mutlaka sürekli kamerada kayıtlı olsun. Videolarımızda kesinlikle kırpma, yapıştırma, işte sonradan ekleme, bu tip şeyler fark ettiğiniz an kesinlikle bizden ticaret yapmayın. Çünkü birçok bu tarz hileli videolar var. Bunlara çok çok dikkat edin lütfen. Mümkün olduğunca şeffaf çekmeye çalışıyorum. Tabii ki eksiklerimiz olabilir. Sürçülisan edebiliriz. Yani dilimizde sürçebilir. O yüzden şimdiden affınıza sığınıyoruz. Elimizden geldiğince size en doğru şekilde test videosu çekmeye çalışacağız. Evet, çukurumuzu şu an kapatıyoruz. Tekrar ediyorum, arazi test videolarını izlerken lütfen bu iki meseleye dikkat edin. Kazı yapılacak yere gömülecek metal gömülmeden önce çukurda bir şey var mı yok mu? Buna mutlaka dikkat edin. Böyle bir çekim var mı? Toprağa atılacak, çukurun içerisine atılacak toprağın da mutlaka dedektörle önce kontrol edilmesi gerekiyor. Zaten gelip burada da testi bizden isteyebilirsiniz. Ama lütfen videoyu sonuna kadar izleyin çünkü çok enteresan şeyler anlatacağım birazdan. Öncelikle şu yeni gömüde bakır tepsimizi cihazımız nasıl bir tepki veriyor, görüyor mu görmüyor mu onu bir gösterelim.
Üstad sıyırıp atabilirsin. Sıyırarak at. Orayı iyi oraya. İyice kapansın. At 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 dolsun. Güzel. Toprağımız karma topraktır. Taşla karışıktır. Onu da söyleyeyim. Tamam. Volkan şöyle bir düzenli ver. Tamam, bomu biraz uzağa alalım. Evet. Şunu da göstereyim. Rıdvan gel. Şimdi cihazlarda derinlik ve hassasiyet dediğimiz bir mod vardır. Bakın 2, 3. modumuz. Rıdvan gözüküyor değil mi? Üçüncü modumuz hassasiyet modudur. Yani bu derinliğe direkt etki eder. Bizim zaten tavsiye ettiğimiz 5 ila 7 aralığıdır. 8'e 9'a aldığımızda derinlik daha da artar ama genelde yine test videoları yapılırken derinlik ve hassasiyet modları en sona alınır. Saygı duyuyoruz ama biz en sona almayacağız. Biraz derinliğimizi de kapalı tutacağız. Hani bu ayrıntıyı da göstermek istedim. Şimdi çekimimizi yapalım. Evet. Şurada bir bakır tepsimiz vardı. Bakın üzerinden geçiyorum. Ses, gerçi yaka mikrofonu var ama Rıdvan gel. Şöyle bar grafiğini de bir göstereyim. Evet, üstteki grafiğimiz metal grafiği. Şöyle geçiyorum. Zaten grafiğimiz tam böyle tavan yapmıyor. Çünkü biraz derin. Takribi bir 90 santim civarına gömmüştük. Arama başlığımda şöyle biraz yukarıya kaldırıyorum. Rıdvan başlığı göster. Yavaşça yukarıya kaldırıyorum. Evet, şu an yaklaşık bir 10-15 santim daha kaldırdım. Biraz daha kaldırayım. Şöyle 20-25 santimlerde kesiyor. Biraz aşağı indiriyorum. Evet, ortalama bir 10-15 santim kadar daha yukarıya kaldırıyorum. Yani takribi bir 1 metre, 1 metre 5 santim civarına geldi. Ama biz yukarıya yuvarlamayacağız derinliği. Cihazımızın derinliğini de sonuna kadar açmayacağız. Çünkü satışla alakalı, derinliği abartmakla alakalı çok fazla bir kaygımız yok. Birazdan bazı şeyler anlatacağım. Bunları anlayacaksınız. Sinyalimizi alıyoruz. Hatta çukurun diğer kazılan yerine de tutayım. Bakın buralarda herhangi bir şey yok. Yani cihaz rahat bir şekilde gezmeli. Şöyle enter'ımı yapayım. Bu resetleme de ara ara hafızayı temizleme olayıdır. Çok fazla metal algıladığı zaman. Bakın görüyorsunuz son derece net, son derece cihaz rahat ve stabil. Ayrımı alırken de cihazımızı mutlaka arama başlığı kenarda oluyor. Diğer videolarımızı izlemeyenler için. Rıdvan gel.
Kenara çekiyorsunuz. Kenarda disk tuşuna basıyoruz. Yeni gömülerde ayrım kalitesi düşebilir. Buraya eğitime gelen arkadaşlara da söylüyoruz. Birçok videomuzda da bunu belirtiyoruz. Şu disk tuşu genel arama ve ayrım arasında mod seçimi yapar. Genel aramada önce buluyoruz. Yani noktayı bulduk. Başlığı görüyor muyuz Rıdvan? Önce metali bulduk. Kenara çekiyoruz. Ayrım alıp ayrımda daha dikkatli, daha dengeli bir şekilde geçiyoruz. Şu an değerli kutucuğumuzu kapatmış oldu. Şimdi arkadaşlar, az önce neden şeffaf test videosundan bahsettim? Şimdi bazı arkadaşlar video çekerken gayri ihtiyari eksik çekebiliyorlar. Bazıları art niyetle uçuk vaatlerde bulundukları için hileli videolar çekebiliyorlar. Mesela birçok müşterimiz, abi niye işte bir tepsi 5 metrede 10 metrede böyle işte videolarınız yok gibi şeyler söylüyor. Bakın size şöyle bir örnek vereyim. Ustad şeyi biraz geri alalım. Kepçeyi geri alalım. Volkan şu alfayı da oradan alır mısın? Şimdi yaklaş Rıdvan. Normalde bir ticari kaygım olsa şöyle bir şey yapabilirim. Burayı çok dikkatli dinleyin, izleyin. Dedim ya, konsept hep şu şekilde. Bir bakıyorsunuz bir video çekilmiş. Geliyorlar işte benim müşterim çağırdı, benden cihaz almıştı diyorlar. Buraya işte müşterim bundan işte 10 sene önce bir şey gömmüş. Ne kadar da 2 metrede 3 metrede. Veya diyorlar ki ben 5 sene önce buraya bir işte tepsi gömdüm. Ne bileyim küp gömdüm, kazan gömdüm. Ama bu ne kadar doğru bunu bilemiyoruz. Neden? Şimdi bakın burada 2 metre 2,5 metre aşağıda yaklaşık 2 metre derinlikte bir tepsi var. Normalde şunu yapabilirdim. Burayı kapatırız. Bırakırım. 2 gün sonra gelirim. Buranın yüzeyine bir tane metal saklarız. Metal atık parça. Cihazımızı açarız. Bunun üzerinden geçeriz. Siz zannedersiniz ki aşağıdaki derindeki metalden sinyal alıyor. Ama halbuki cihaz yüzeydeki atık parçadan ötüyor. Yüzeydeki atık parçaya ötüyor. O yüzden esas, bakın esas test yeni gömüdür. Yani fi zamanında şu gömmüştü şu kadar da işte ya belki yüzeyde atık bir parça var. İnsanlar nereden bilecek? Şimdi buna bir örnek yapacağız. Cihazımızı açtık. Evet, ayrımda gelelim genel aramaya. Bakın şurada bir sinyalimiz var. Geldim şöyle. Şurada bir şey yakaladım. Yani ben de şimdi aynı videoyu çekiyorum. Buraya benim müşterim 10 sene önce bir tepsi gömmüştü. Ben şimdi geldim buraya. Cihazımla test ediyorum. Öttü. Çünkü hikaye hep bu şekilde. Ayrımı alıyorum. Ayrımda da geçiyorum. Bakın değerli dedi. Rıdvan gel.
Şimdi değersiz atladı. Değerli dedi. Yani buraya çok zaten takılmıyorum. İşte değerli dedi. Değersiz atladı. Yani bir şeyi yakaladık. Tamam. Ondan sonra burayı arkadaşlar kazıyorlar. Veya kepçe kazıyor. Volkan şurayı açalım önce. Bakın aslında işin doğrusu şu. Neden yeni test videosu önemli? Onu hemen anlatalım size. Bakın şurada bir metal saklanmıştı. Şimdi bunu ben kepçeyle açtırsam, bomu kaldırıp atsam kimse bunu görmeyecek. Aşağıdan 2 metrende tepsiyi çıkardığımda o ben olacağım hoca, kral, abi. Yarın en az 10 tane temiz satışımız var. Fakat bu ticaret ahlakı olarak doğru değil. Abi açalım burayı. Şimdi siz bunu görmediniz varsayalım. Yani sizin baz alacağınız işte 5 sene önce şu gömülmüştü, 10 sene önce bu gömülmüştü değil. Ve bizim diğer arazi test videolarımızı da lütfen izleyin. Bununla değil, peşin sıra ardı arda küp videoları, altın videoları, değişik çaptaki metallerin videoları, taşlık alanlarda yani birçok değişik video çekeceğim. Sizi mümkün olduğunca bilgilendirmeye çalışacağım. Cihaz almanız ya da almamanız hiç önemli değil. Ama doğruları, gerçekleri, gerçek ölçülerle öğrenmeniz çok çok önemli. Tekrar ediyorum, bana abi sende 4 metrelik cihaz var mı? Abi sende 6 metrelik cihaz var mı? Veya ben bu derinlikte bir cihaz istiyorum diyenler lütfen rica ediyorum bana gelmesinler. Çünkü ben bu şekilde sizi kandıramam. Benim cihazımın derinliği büyük gömülerde, zaten diğer videomu izlerseniz göreceksiniz. Büyük, çok çok büyük gömülerde 2 metre civarındadır. Hiçbir VLF dedektör işte 6 metredir, 8 metredir, 4 metredir buralara benim kanaatimce inmez. Ama tabii takdir sizin. Yine de siz araştırın, izleyin, deneyin, test edin ve en güzel kararı siz verin. Umarım sesim geliyordur. Kepçeden dolayı ben konuşuyorum ama umarım geliyordur. Evet, şimdi burayı işte bu anlatılan şekilde, yani daha çok genellikle bu tarz çekilen videolara istinaden açıyorum. Yüzeye bir metal saklamıştık. Zaten bunu size anlattım. Metali yüzeyden aldım. Ama varsayın ki ben bunu size söylememiştim. Şu an burayı açtırıp bakın 2 metreden işte şu kadar sene önce şunu gömmüştüm deyip size böyle bir test videosu da çekebilirdim. Rıdvan içeriği çek, derinliği. Volkan metremiz nerede? Abi derinleşti. Yavaşça tepsiyi dağıtmadan alalım.
Çıktı mı tepsi? Ha, çıkmadı. Devam edelim. Evet, derinliği görüyorsunuz. Takribi 2 metre civarında. Kepçecimiz de çok yeteneklidir. 2 metre derinliği öyle 3-4 saatte açmaz. Evet, Allah'ın izniyle 15 dakikada. İşin her zaman, işin ehilleri işin başında olduğu zaman işler hızlı yürür. Az kaldı. Evet, al abi, görünmeye başladı. Çıkar, çıkar onu. Çıkar onu. Evet. Rıdvan, zoom yapabiliyoruz mu? Biraz sıyırıver üzerinde, köşesi göründü. Buradan in, evet, böyle in. Ortadan al biraz. Sıyır. Gelebilir. Belki tepsi de gelebilir. Neyse, derinlik belli oldu. Tamam, süper. Al onu. Evet. Şimdi bu bomda tepsiyi alalım. Şimdi tepsiyi al. Göründü değil mi Rıdvan? Tamam. Alalım abi şimdi, in. Tepsiyi çıkar, kenara at. Evet. İn aşağıya. Derin vur al. Yani alttan tepsiyi toplamış olalım. Onu da bu tarafa atabilirsin. Aldı değil mi? Buraya atalım abi. Görsün kullanıcılar da. Evet, tepsimiz bu. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Tepsimiz bu. Eski kalmış görüntüsü de var. Oksitlenmiş. Tabii oksitlenmişten kasıt toprak altında uzun süre kalıp bir manyetik alan oluşması. Yani biz bunu zaten gömeli birkaç saat oldu. Şimdi derinliği ölçelim. Hani bu tarz videolar isteyenlere de arzu ederlerse böyle de yaparız ama yapmayız. Çünkü dedektör satmak için bu tip alengirli işlere girmeyiz. Hemen şöyle derinlik de ölçelim. Rıdvan zoomla abicim. Ortalama 2.10, hatta 2.20, ya 2 metre diyelim. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar istiyorsanız bizde bu tarz videolar olmaz. Çünkü bunlar doğru değil. Bunlar sadece satışa yönelik gerçek dışı şeylerdir. Çünkü bu tarz bir tepsiyi VLF, yani işte yeni gömdüğünüzde 80-90 santimde. Ha, şunu da söyleyeyim. Bakın mesela şurada bir tepsimiz daha var.
Bakın bu tepsinin ben size çapını söyleyeyim. Bu da bilgilendirici bir video olsun. Hani hep böyle derinlik şuradan uçuyor, kaçıyor, şöyle yürüyor. Bakın 33 santim. Şu tepsiyi gömdüğümüzde az önceki gömdüğümüz bakır tepsiden daha derin alır. Diyeceksiniz ki abi nasıl, bu daha küçük. O 40 santim. Arkadaşlar işte az önce dedim ya, benim eğer diğer o derinlik videosunu izlerseniz orada metallerin cinsi diye bir video çektim. Derinliği etkileyen faktörler içerisinde ne dedik? Gömünün ağırlığı, gömünün büyüklüğü, toprakta duruş şekli, dik durursa ayrı olur, böyle durursa ayrı olur. Metalin cinsi, toprağın mineral durumu. Biz bütün bunları hesap ederek bir şeyler söylüyoruz. Yoksa şunu gömüp vay be adam 33 santimlik bir tepsiyi 1.10'a 1.20'ye koydu denedi diye düşünürsünüz. Ama ben bunu özellikle gömmedim. Çünkü bakın bu tepsi altın olsa çekiş gücü biraz daha zayıflayabilir. Bakırda farklı olur, çelikte farklı olur, alüminyumda farklı olur. Bunların hepsinin bir ortalaması vardır. Şimdi biz ne yaptık? Bakın benim dedektörüm 2 metre diyorum ben. Gömdüğümüz metal bakır. Önce şeffaf bir şekilde çukuru test ettik. Baktık içinde saklanmış bir şey var mı? Attığımız toprağı test ettik. Yapılan hileleri anlattık. Ve dedektörümüzün derinliğini de sonuna kadar açmadık. Yani daha bundan şeffaf herhalde bilmiyorum. İnşallah herkes bu şekilde video çeker. Derdimiz satış değil, derinlikle alakalı meseleleri anlatmak. Peki abi seninki 2 metre de piyasada 4 metre, 6 metre diye satılan dedektörler var. Ya biz şimdi kıyası neye göre yapacağız? Adam 5 sene önce işte 4 metreden işte araba direksiyonu çıkarıyor, ne bileyim vites çıkarıyor, tepsi çıkarıyor, küp çıkarıyor falan. Neye nasıl inanacağız? Size çok basit bir matematik hesabı yapacağım. Telefonla ararken, firmaya giderken bunu isteyip doğru kararı siz vereceksiniz. Bakın arkadaşlar. Şimdi benim Jeogrand'ımın, hatta şu an yeni başlıklar. Yeni başlıklarımın önce başlığımızın çapını yazayım. 43 santim çapında başlığım var. Tamam arkadaş, bu jeogrand. Derinliğimi sonuna kadar açmadım. Hassasiyetim 7'de. Videoları izlerken bunlara bakacaksınız. Kıyas yapacaksınız. Ben ne dedim? Benim dedektörüm çok çok büyük böyle kazanlarla, işte büyük sandıklarla gömü aranıyorsa, yani tonajlık malzemelerde 2 metre civarı. Ha size şunu garanti edebilirim. 4 metre 6 metre diye satılan cihazlardan daha derindir. Nasıl mı? Şimdi anlatacağım. Şimdi bakın. Bu benim dedektörüm 2 metre. Tamam. Şu 2 metrelik dedektör. Kıyası şundan yapacaksınız. Benim bütün arazi test videolarımda hep şu donu elinizde olsun. Şimdi çapı dedektörüm, arama başlığının çapı, hassasiyetim. Gömdüğüm metal 40 santim çapında bakır. Alın 40 santim çapında bakır tepsi, gidin diğer firmalara da. Derinliğim 90 santim bir derinliğimiz vardı. Arama başlığıyla beraber bir 10-15 santim kadar daha çıktı. Takdiri size bırakıyorum. Ben yine yukarıya yuvarlamıyorum, aşağıya yuvarlıyorum. 90 santim diyorum. Hani biz hep yukarıya insanlar yuvarlıyor, biz aşağı yuvarlayalım. Olsun, bizimki eksik kalsın. Bataryamız mı bitiyor? Tamam. Şimdi bataryamız var mı şu an? Devam ediyor değil mi? Arkadaşlar çünkü uyarıyorlar batarya zor diyor. Şimdi 2 metrelik dedektör bir tepsiyi 40 santim çapında bir bakır tepsiyi 90 santimde görüyorsa siz mesela diyelim ki X bir firma, ya benim cihazım 4 metre mi diyor. Matematik hesabı çok basit. Siz 40 santimlik götüreceksiniz 40 santimlik tepsiyi. Öyle önceden gömülmüştü, benim müşterim gömmüştü, ben 5 sene önce gömmüştüm, yok. Çünkü az önce bir şey gösterdim. Yüzeye belki atık parça koyuluyor. Anladınız mı? Diyeceksiniz ki kardeşim Avrupa dedektörden Bülent abi bir tane bakır tepsini 80-90 santime, ya hadi biraz daha aşağı vurayım. 80-90 santime koyuyor. 80 diyelim ya, 90'ı da sileyim. Hadi avantaj olsun. 80 santime bir tepsi koydu. Yeni. Çukuru kontrol etti, toprağı kontrol etti. Sizinki 4 metre olduğuna göre bu cihazın 2 katı. Fazla derinlik istiyorsunuz. O zaman siz de 160 santime gömüp hemen yeni de deneyin. Başlık çapına bakın. Derinliklerini sonuna kadar açsınlar. Biz sonuna kadar da açmadık. 6 metre diyen arkadaşlara da gideceksiniz. Diyeceksiniz ki tepsiyi X bir firma 80 santime gömdü. Sen bunun 3 katını bana hemen gözümün önünde test et, dene. Veya video çek ama böyle şeffaf. İşte zaten bu tabloyu siz istediğiniz zaman sorduğunuz zaman gerçek derinlik ölçüleri ortaya çıkacaktır. Yine söylüyorum, bana 4 metre, 6 metre hayaliyle gelecek olan arkadaşlar lütfen bana gelmesin. Ayda 50 tane az satarım. Düzgün ölçülerle satarım. Düzgün bir şekilde satarım. Tamam. Bu aynı şekilde şimdi diğer videolarımız gelecek. Onları da izleyin. Mesela bir bileziği örnek vereyim. 40 santim, 50 santimlere mi gömdüm ben? 4 metre diyen arkadaş bunu 1 metreye gömüp 80 santim, 90 santim 1 metreye gömüp size aynen bu şekilde test edecek ki biz de inanalım. Bakın 4 metreye gömüyorsa, özür dilerim, 4 metrelik satan firma eğer zaten bir bileziği yeni gömüde 1 metreye gömüyorsa elini öper başımıza koyarız. Biz gocunmayız ki, bizim kibirden kulelerimiz yok. Ya deriz ki adam ne güzel yapmış. Talep eden olursa abi bak bizden alma da Ahmet abinin, Mehmet abinin, Hasan abinin, Hüseyin abininki bir bileziği yeni gömdüğünde 1 metreden çekiyor. Sen ondan al der. Konuyu kapatırız. Şimdi bugünlük bu kadar. Lütfen diğer gelecek arazi videolarını YouTube kanalımıza, diğer videoları da lütfen izleyin. Sürçülisan ettiysek affola. Elimden geldiğince şeffaf bir şekilde toprak test videosu çekmeye çalıştım. Bugün Jeogrand'la alakalı ama peş peşe arka arkaya yeni videolar gelecek. Lütfen bizi takip etmeye devam edin. Hoşçakalın.